Kurallara göre beş set üzerinden takım maçlarında beş set üzerinden üç kazanılmış set oluyor. Bu üç sıfır da olabilir, üç iki de olabilir, üç bir de olabilir. Her bir oyuncu on bir sıfırda kazandığı takdirde oyunu set biter. İkinci set tekrar on bir sıfırda veya on bir dokuzda olabilir. Eğer bir bir olursa üçüncü set oynuyor, iki bir olabilir veya üç bir. Burada neye dikkat ediyoruz? ona kadar dokuz dokuz oldu, on on oldu. Ondan sonra her bir oyuncu birer servis atıyor. Bir önce herkes ikirer servis atıyor ama on onda her bir kişi veya oyuncu birer servis atmaktadır. Ee, ferdi maçlarda yedi set üzerinden oynanıyor. dört kazanılmış set. dört üç bitebilir oyun, dört sıfır bitebilir veya dört iki. Burada masa tenisinde neye dikkat ediyoruz? Bir sporcu hatalı servis atabilir. Elinden çıktığı anda servis sayı sayılır. Eğer kaçırdığı takdirde. Topu attığı zaman fileye sayı. Top diye dışarı çıktığı zaman tekrar sayı. Top, file, masa file ve masa değerse tekrar. Bu süresiz olabilir. Yani yüz tane de tekrar servis atabilirsiniz. Ancak birçok insanlarda, eskilerde bilen kişilerde mesela dört tane sayı kazandığı zaman arka arkaya veya yedi tane sayı set bitiyor. Öyle bir şey yok. Masa tenisinde her zaman sonuna kadar sayılar oynanır ve sürekli oyun esasında hata yapmadığı sürece oyun devam eder.